Zengin. Çok seviyorum hem de ya. Niye öyle ki olacak?
Spor var. Spor, spor arenası.
Aha, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü binası.
Domino's pizzamız.
Domino's Pizza sahil.
Yalnızca değirmen altı. Abi. Budget.
Bakın. Ofis. Sahil. Tekirdağ sahil. Değil mi?
Park var.
Evet.
Tek, Tekirdağ Parkı.
Özgürlük Parkı. Evet.
Üst geçit, alt geçitimiz.
Hı hı.
Kafe Marina.
Evet. Otogarımız.
Ana yol, tali yol kavşağımız.
Evet. Bu taraf.
Işıklı işaret cihazı.
Evet. Sol tarafta otogarımız var.
Ana yol.
Yakında.
Elmas.
Evet.
Elmas benziyor.
Evet. Elmasa benziyor.
Elmasa benziyor.
Ekleri unutmayalım lütfen.
Karayol, karayollar o
Karayolları.
eskiden Maral'dı.
Evet. Şimdi ne oldu?
Sağdan ana yolu giriş.
Evet.
Ece Yaseren.
Hı.
Eskiden Maral'dı.
Şimdi ne oldu?
Pick up.
Pick up.
Big Mamas.
Hı.
Eskiden Tansaş'tı.
Şimdi Migros.
Migros. iki bin on altı yılında Tansaş içinde kaldırılıp Migros'un önüne düşmüşler. Eskiden B P olduk.
Eskiden B P'ydi. Şimdi Aytek oldu.
Şu an tüm Tansaşlar kapandı ve hepsi Migros olmuştur.
Bilgi Koleji.
İDAŞ,
İyi.
E V K,
Evet. Önceden neydi?
İstikbal, Stalon.
Şimdi
Ördeğimi kaybettik.
<laughs>
Ördek kaybettik.
evet, ördek orada kayboldu değil mi? Ördek orada kaçtı gitti suya. Artık suya mı gitti, denize mi gitti, nereye gitti olacağız?
I lost, duck lost.
I lost my duck.
I lost my duck.
Hı hı.
Duck onun şişim ismini.
Olmaz. Dog.
Bak bak. Ambulance.
Apple.
Apple ancak yerken çıkardığı bir ses var. Kar, kar, kar.
Kırt kırt. My, my F S N. Es, eskiden Trakya Göz Hastanesi.
Hı hı.
Olgun Göz, eskiden Avrupa Göz. Baba Cağ Kebabı.
Evet.
Eskiden L G S Tekirdağ Köftesi, eskiden Rumeli'ydi.
Hı hı. Şimdi ne olmuş? Konya Mevlana.
Eskiden Total olduk. Nasıl Baby Sport and B I M.
Hı hı.
Hı, Faruk Güllüoğlu. Faruk Güllüoğlu.
O yüzden gelelim buradan bir ara şey alalım. Baklava alalım, olur mu?
Salep.
İçecek mi vesaire?
İçeceğim.
Söz.
Karton dondurma içinde. Karton dondurma içinde. Eskiden Opet olduk.
Eskiden Opet'tik.
Eskiden Opet'tik.
Şimdi
Shell. Şar açılacak.
evet, oraya şer açılacak.
Dockers. Cem'in Migros.
Hı hı.
Eskiden Tansaş'tı. Eskiden Tansaş'tı.
Burası eskiden Tansaş mıydı oğlum ya, değil mi?
Yalnızca Migros.
Evet, dur bakayım.
Giriş çıkış.
Hı hı. Bekle bulacağım.
Ay, kazayla.
Evet.
Poyraz rüzgarı. Evet.
Evet.
Netleştir. Otobüs. Carrefour.
Hı hı.
Ne lazımsa Carrefour'sa. Eskiden Alara Moda.
Hı hı. Şimdi.
Meral Moda. Atlas. Yağı.
Hı hı. Altına da bir sürü yeni yerler açıldı değil mi? İki kardeşler.
Aka Koleji.
Kahve Harmanı.
Es Alka, Alkaya Baban otobüsü.
Evet.
Alkaya durağımız.
Evet, haftaya durağımız.
Nikes kelime Etoba.
Evet.
Ne olacak? Bir gün buradan burger yiyelim mi? Et.
Namık, Namık Kemal Lisesi.
Evet.
Orası Ram'ımız.
Evet.
Ram Peabody.
Evet. Ha Oğulcan bir gün bu şeyden ben sana bir hamburger alayım bakayım sevdiğim.
Almayacağım.
Etova'dan, Etova'dan. Tavuk burger.
Has Otomotiv. Köfteci İbrahim.
Köfteci İbrahim'i hatırlıyor musun?
Evet.
Orada yemek yemiş miydin?
Eskiden küçükken
Evet, orada yemek yemiş miydin?
Yaşam Hastanesi, Viraj,
Hı.
Egzersiz, ha, ha, Maxi Maxi tabelasını gördüm.
Nerede gördün? Max tabelası mı kaldı artık?
Ha, Maxi Maxi tabelasını gördüm.
Ha.
Ford, Max, Y S K Center'da çekiyoruz. Çekeceğiz ondan sonra çekeceğiz. Aa, vay, aslanlar be. Bak. Evet, Y S K'da çekelim. Y S K'mız. McDonald's saçına kaldı. Migros'un alışverişleri var. Sağdaki ne yazıyor?
Y S K Center.
Sağdaki site
Site, sinemaları.
Vem Y S K Center İstanbul Seyahat.
Rem. Evet.
Eskiden hangi kafeydi ya?
Ee, Troika mıydı?
Ya şimdi de Mes Bistro Cafe, Fast Food and Nargile.
Evet.
Eskiden Total'di. Eczane İpek.
Evet, o aynı kaldı yine.
Eskiden Total'di.
Evet.
Orası Domino's Pizza.
Nominasyon Değirmen Altı Şubesi. <clears throat>
Hı. Yaşam Tabak. Hopsak. Hopsak.
Hop saç.
Murat Büfe.
Hı.
I K
I love.
I love Kaylee.
Değil, evet.
Ekomini.
Hı hı.
Kürek lahmacun.
Evet, tam karşında.
Kürek lahmacun netleştir. Balkuş mu? Hayır, baykuş. Baykuşmuş.
Baykuş, baykuş.
İngilizcesi oğul.
Ala Turka.
Genç tekel. Sayısal. Algidamız.
Hı hı. Hangi söylüyor musun?
Orman meyveli.
Hı hı.
Kin'in Simit Sarayı.
Hı hı.
Uçar metro.
Hı hı. Ana yoldan mı gidelim, Değirmen altının içinden mi gidelim?
Oradan.
Ana yoldan mı gidelim?
Evet. Pide Bank yakın, yakında hizmetinizdeyiz.
Hı hı.
Macbear.
Beyzade Kebap Salonu.
A yüz birimiz. Tekirdağ börek.
Şoku.
Hepsi iyi marka. Fabrikadan harika. Şok.
Çok çok. Bir, bir, evet.
Eskiden totaldik.
Değirmen altı dominosumuz.
O.
Oradan mı gidelim?
Oradan.
Tamam, döneriz. O zaman evet, Namık Kemal Üniversitesi'nde gösterelim.
İşaretimiz egzersiz
Hayır hayır. O egzersiz daha yukarıda. Burası üniversite okul. Orası hastane.
hospital.
Evet. Burası Namık Kemal Üniversitesi. Yani şimdi sen ortaokulsun ya, ortaokuldan sonra lise, liseden sonra evet, liseden sonra da üniversite.
Giriş turnikeleri. Eskiden hangi kapıydı?
Royka.
Ve şimdi de Mes Bistro Cafe.
Hı hı. Karşıda bak Ahmet Erensoy Gençlik Merkezi var.
Sağdaki ne?
Süleymanpaşa Belediyesi.
Ee, site. Site sinemaları.
Hı, evet. Site sinemaları.
Van Fitness Club.
Hı hı. Y S K Center.
İstanbul Seyahat. Eskiden Kelebek'ti.
Evet.
Ve şimdi de Orhan olduk. Eskiden Total'dik ve şimdi de Lukoil.
Evet.
Eczanemiz.
Evet. İpek Eczanesi.
Y S K'da Burger King'imiz de var.
Evet.
Orası Y S K'nın girişi.
Evet. Metronun yeri de var. Metro Turizm.
Orası Y S K'nın girişi.
Hı hı. Migros var.
E bu çekimleri French Mountain. E bu çekimleri senin için yapıyoruz. Her şeyin için. Her şeyin için.
P T T'nin ofisi var.
Her şeyin için. Evet.
Evet.
Tekirdağ'ı böylelikle bitirmiş oluyoruz. Güzel. Hasan Ağa Sokağı var o sağ tarafta. Evet.
Evet.
Hepimiz, hepimize iyi seyirler diyoruz. Almadım senden.